Evet Bahadır, ne getirdin bize?
Gökhan abi.
Ya Türkiye'de ilkleri sen yapıyorsun ya. Türkiye'de ilkleri yapıyorsun. Shijing Tools'un akülü, dijital göstergeli ve kauçuk, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Kauçuk tabanlı beyaz vantuzu. Serdar Usta, top sende.
Mermerci, seramikçi ve camcı arkadaşlarım uygulama esnasında direkt şu şekilde 2 saniye basılı tutulduğunda makine aktive olur. 150 kilogram kaldırmaya kanaat getireceği ölçüye geldiğinde makine otomatik kendini kapatır. Eğer basınç kaybı olursa tekrar aktive olur. Tekrar basıncı güçlendirir. Basıncı sonlandırmamız için iki kere